Yine takarsın çekim yapılacağı zaman.
Güzellik hizmetleri alanımıza bugün sizleri misafir ettik. Güzellik hizmetleri alanında çocuklar saç ve cilt alanında uygulamalar yapıyorlar. 4 yıllık eğitim alıyorlar. 4 yılın sonunda da iş yeri açma belgeleriyle beraber ustalık düzeyinde mezun oluyorlar. Sektörde çalışabiliyorlar, üst öğrenim kurumlarına devam edebiliyorlar veya kendi iş yerlerini açabiliyorlar. Şu anda bizim uygulamalarımız gerçekten bu anlamda iyi. Özel ders alan öğrencilerimizin yanında ders içeriklerinde ileri makyaj teknikleri uygulayarak sahne sanatlarında yer alabilecek nitelikte öğrencilerimiz var. Genellikle gösteri amaçlı şovlara katılabiliyorlar. Yarışmalar düzenlendiği zaman da bunlara katılım sağlıyorlar. Güzel dereceleri ve başarıları da var. Bizleri hem mutlu ediyorlar hem de gurur duyuyoruz onlarla.
Dışarıdan bakıldığında herkesin çok merak ettiği uygulamaları yapıyoruz burada biz. 9. sınıflarda öğrencilerimiz temel olarak uygulamaları görüyor. Hijyen uygulamalarıyla başlıyoruz derslerimize. Saçın yapısı, derinin yapısı, cildin yapısını işliyoruz. Daha sonra 10. sınıfa geldiğinde öğrencilerimiz cilt bakım uygulamaları, makyaj uygulamaları ve bununla birlikte masaj uygulamalarını görüyorlar. 11. sınıfa geldiklerinde ise daha detaylı olarak ileri makyaj teknikleri, saç şekillendirme ve renklendirme, saç kesim tekniklerini görüp buradan mezun oluyorlar. Buradan mezun olduklarında iş yeri açma belgelerine sahip olarak, ustalık belgelerine sahip olarak mezun oluyorlar. Direkt estetisyen veya kuaför olarak istedikleri yerlerde çalışabiliyorlar. Çalışma alanımız da çok geniş kapsamlı bir alanız aslında bakıldığında. Kadın önümüzde çok açık olarak kadınlar var olduğu sürece bu meslek hiçbir zaman ölmeyecek bir meslek. Her anlamda her yerde rahatlıkla iş bulabiliyor öğrencilerimiz. Buradan mezun olunduğunda hastaneler dahil olmak üzere güzellik merkezleri, güzellik salonları, kuaför salonları, belli akademilerin yerlerinde, belli yerlerde rahatlıkla iş bulup iş olanağına sahip oluyoruz.
Uygulamaları derslerimizde cilt bakım eğitimleri görüyoruz. Saç şekillendirme ve saç kesme eğitimleri alıyoruz. Bunun yanı sıra ileri makyaj teknikleri dersimizde oluyor. Bu uygulamaları arkadaşlarımızla beraber karakter makyajları, yara makyajları olarak gerçekleştiriyoruz. Avatar karakterini yansıttım bugün. Yaklaşık bir saatimi, 1,5 saatimi aldı. Yaptığım işi seviyorum. Yaptığım işe zaten verdiğim değer çıkardığım işlerle de bence ortaya çıkıyor. Bu zaten benim küçüklükten beri hayalimdi. İkinci sınıftan beri makyaj yapıyorum. Tabii çevremde ailem olsun beni destekleyenler de çok olduğu için istediğim bölümü çok küçüklükten itibaren karar vermiştim.